Galatasaray'da tüm kadronun sağlıklı ve cezalı durumda olmadığı koşulda aksayan oyuncuları kim? Yapılacak olan transferler kimlerin yerine gelir? Kimler on birden kesilir sizce?
Bence orta sahaya gelir bak şimdi. Galatasaray'ın ideal on birini ben bugün yazdım, bir daha söylüyorum. Uğurcan, Singo, Abdülkerim, şey Sanchez, Abdülkerim, Jakobs. İdeal bu dörtlü ve kaleci. Ortadaki ikili Lemina ve şey e, Torreira. Önlerindeki oyuncu İlkay. Sağ açık Sané, sol açık Barış, santrfor Osimhen. Ama Yunus'a yer açması için İlkay belki kulübeye gelebilir. Lemina belki stopere geçebilir ya da Sanchez sağ bek oynatabilir, Yunus'a yer açabilir. Herkesin hazır olduğu takımda, formda olduğu bir takımda Galatasaray ilk on bir kurmakta zorluk yaşamaz. Galatasaray'ın geleceği orta sahada. Mesela orta saha oyuncuları kim? Berkan, Kaan Ayhan. Faydalanıyor musun? Yok. O zaman gelecek iki oyuncu diğer oyuncuların da hem rekabetini artıracağı gibi hem forma savaşı yaratacağı gibi Galatasaray'da katkı yapacak oyuncular olmalı diye düşünüyorum. Bir de Yusuf Demir. Sıfır katkısı orta saha olarak. Dolayısıyla benim söylediğim bu. Galatasaray sadece bu lig anlamında değil. Örnek veriyorum. Ee, İlkay'ın da bir yaşı var. otuz beş yaşında. Bir ay sakatlıktan geç geldi biliyorsun. Tam hazır değil. Mutlaka Galatasaray'a katkısı vardır. Ama İlkay da altmış dakikayı geçiremiyor. Dolayısıyla altmış artı doksan, beş dakika uzasa otuz beş dakikada başka bir oyuncu olabilir. Veya o yeni transfer oynar, İlkay sonra daha oyuna diri olarak girip Galatasaray'a ciddi katkı yapabilir. Bu yüzden Galatasaray'ın iyi bir sağ beke, orta sahaya, bir de kanat oyuncusuna ihtiyacı var.